Selam babalar, anneler, krallar, kraliçeler, gençler ve kendini genç eden benim geniş ailem, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Dostlar bugün e, en çok yorum aldığım Sweet Bonanza nedir, nasıl oynanır gibi sorulardan başlayacağım. Dostlar Sweet Bonanza Pragmatic Play'in e, slot oyunudur. En çok oynanan kategorisinde olduğundan dolayı kazancı oldukça fazladır. Öncesinde şöyle farmlayalım, ardından e, oyunu tanıtmaya devam edeceğim. Bu oyunda farmlamak dediğimiz olay bu şekilde bahisi artırıyorsunuz. Otomatik oyun diyerek oradan belirliyorsunuz ve şans açık kısmı var. Onu açarak da şansınızı daha da katlayabiliyorsunuz. Farmlamak dediğimiz olay bu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir de oyuna girerse şahane olur. Kasamız beş bin lira. Bakalım bugün bir rekora imza atabilecek miyiz? Ben de sizler gibi bekliyorum. Kazanç olsun veya olmasın bu videoyu sizlerle bugün paylaşacağım dostlar. Sweet Bonanza'yı tanıtacağız çünkü. Dostlar ee, bu diğer oyunlara göre çok farklı bir oyun. Ee, şöyle nasıl yapalım, nasıl yapalım, nasıl yapalım. Bet olarak devam edelim de öncesinde bet aldıktan sonra tanıtırsam daha iyi olacak sanırım. Şu şekilde iki bin liralık bir e, bin altı yüz liralık alalım. Şans açıkken çünkü iki bin lira gözüküyor. bin altı yüz liralık bir alalım. Dostlar bu oyun ilk üç sıra önemli değil. E, sembollerin sayısı sekiz olduğunda direkt patlatır. Takla kazancı sağlar. Şu üstte gördüğünüz kısım çarpan da gelirse bu parayı bu şekilde katlar diyecektim de abi gelmiyor, müdahale girelim, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, altı spinimiz var. Hadi lan, dört spin. Eriklerle devam edebilirse dediğim çarpan bu, takla kazancı altı kırklı yirmi dört çarpanla yüz elli üç lirayı aldık. bin altı yüz liralık bet almıştık ancak istediğimizi yapmadı. Ara ara şöyle ben müdahale giriyorum. Hadi devam et. Erikler gelir mi? Harikasın. Şimdi muzlar maviler. Şimdi karpuzlar maviler gelirse güzel olurdu ama yirmi üç lira takla kazancı on bir çarpanla iki yüz elli beş lira. Şu anda zarar yazdık. Zarar yazdık ama hiç paniğe gerek yok dostlar. Her el verecek diye bir şey yok. Oyuna geldik. Yeni alıştırma yapıyoruz. Aynı bet üzerinden tekrardan devam edeceğim. Heyecanım için lütfen kusuruma bakmayın dostlar. Dediğim gibi ilk üç sıra önemli değil dostlar. Ekranın tamamında sembolleri sekiz yaptığı an patlatır ve çarpan atarsa da bu e, takla kazancını elli çarpan ananı avradını satayım. Ah be. Neyse sıkıntı yok. Hop yeşiller mükemmelsin. Altıda bırakmazsın umarım. yüz lira yüz lira yok. Abi mükemmelsin, işte bu son. İşte bu son abi, para böyle kazanılır. Para böyle kazanılır abi. Toplam otuz beş çarpanla on bin iki yüz yirmi lira, işte bu son. İşte busun, işte busun, işte busun. Dostlar dediğim gibi başta bin altı yüz liralık almıştık. dört yüz lira kazandırmıştı. Ardından e, düşük bet devam etsek vermeyecekti. Aynı bette ısrar ettim. Bu oyun bu şekilde oynanır dostlar. Pes etmeyeceksiniz. Üstüne üstüne gideceksiniz. Hiç oynamayanlara kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Oynamak isteyen dostlar da videonun altına bıraktığım linkler üzerinden güvenilir bir şekilde oynayabilir dostlar. Bunun hatırlatmasını da yapayım. Çünkü en çok sorulan sorular içerisinde bunlar var. Nerede oynanır, nasıl oynanır? Hadi devam et lütfen. Erikler, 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 erikler. Ananı avradını satayım. sekiz çarpan da buradan üç yüz otuz dokuz lirayı da cebimize koyduk. Çok güzel oldu abi. Artı beşi görmedim. Ekranda da e, üç tane şeker olursa artı beşi verir. Bilginiz olsun dostlar. dört şeker artı e, çarpan gelirse de paranızı katlar. Aynı zamanda artı beşinizi verir. Bilginiz olsun. Çok güzelsin. Güzelsin abi. Son spinlerde bir şey yaparsa devam et. Harikasın. Çarpan atabilme ihtimali güzel. sekiz çarpan da olsa at işte babali. At baboli. iki yüz on bin lira. Yandım bu ben ya. Keyfim nasıl da yerine geldi. Dostlar gördüğünüz gibi beş bin liralık kasamızı on üç bin iki yüz doksan yedi liraya kadar kolaylıkla çıkardık. iki bet almıştık. Bet dediğimiz olay şu şekilde satın alma yaptığınızda bet olur. bin altı yüz lira güzel ödüyordu. bin altı yüz liradan devam edeceğim. Üstüne üstüne gideceğim. Bakalım nasıl bir kazanç elde edeceğiz tekrardan. Bugünün açık beti sanırım bin altı yüz lira. Hop yüz çarpan ananı avradını, yüz on beş çarpan hatta. Hadi yedi spin. Hadi bakalım devam et. Lütfen devam edersin. Gelmedi. Neyse problem yok. Problem yok. Benim taktiğim bu şekilde dostlar. Bir bet veriyorsa o beti değiştirmem. Hadi bakalım. İlk başta da vermezse aynı bet üzerinden tekrardan devam ederim ki versin diye. Artı beşimiz tekrardan var. Gördüğünüz gibi üç tane şekeri ekranda tamamladı. Artı bu şey, artı beşi bu şekilde tamamlamış olduk. Hadi devam et. yedi spinimiz var. on dokuz çarpan on iki lira takla kazancıyla iki yüz kırk üç liramızı cebimize koyduk. bin altı yüz liralık bet almıştık ama betimizi tamamlayamadık. Hadi beş spinimiz var. Her an her şey olabilir. Çünkü yüz çarpanları, elli çarpanları bugün gördüysek devamı mutlaka gelecektir. Hadi bakalım. Hadi erikler. Harikasın. Çarpanı tutturursun buraya. Abi bence çarpanı tutturmalısın. beş yetmez be. beş de atmazsın ya, kurban olduğum dokuz yüz seksen dört lira. Neyse problem yok. Hadi son eller. Hadi morlar gelir mi? Gelmedi. on çarpan seksen lira. Buradan da zarar yazdık. altı yüz liraya yakın bir zararımız var ama kasamız hala on bin liranın üzerinde. Ne yapacağız abi? Şöyle birazcık artıra artıra devam edelim. Sevdiğim betlerden devam edeceğim. üç bin liralık düz bet alacağım abi. Bu sefer ara bet değil. Düz bet alacağım. Bakalım öderse buradan ödeyecek. Hadi bakalım. dokuz spin. sekiz spin müdahalemi girdim. yedi spin. yedi spin dediğimiz olayda on spin veriyor ya. Kalan spini söylüyorum. Hadi on dört çarpanımız var. yetmiş altı lira takla kazancıyla toplam bin yetmiş bir liramızı aldık abi. üçte birini aldık. Daha altı spinimiz var. Bakalım ne yapacak. Erikler güzel. Karpuzlar, muzlar gelmedi. beş çarpan da buradan.
Hadi bakalım. Muzlar, erikler gelmedi. Şekeri de tamamlamadı. iki şeker de bıraktı. üç olsa artı beşimizi alacaktık. Bir spin. Son spin. Gelmedi. Neyse problem yok abi ya. bin altı yüz lira zarar yazdık yine. Nasıl yapsak? Aynı bet üzerine mi devam etsek? Normalde yapacağım hamle bu olacaktı ama birazcık ne yapalım? Şöyle farmlayalım abi. Hatta sekiz bin liralık alım gerçekleştireyim abi. Ne oldu oldu. Bir el verip bir el vermemezlik yapıyorsa bu el kesinlikle verecektir dostlar. üç bin liralık almıştık. Ardından düz bet olarak devam edeceğim. Ara betlere kaçmayacağım. Hadi sekiz spin. yedi spin müdahalemi girdim. Ara ara müdahale girmenize fayda var. yirmi üç çarpan mükemmelsin karpuzlar. Şimdi devam edersin. Muzlar da güzel. Elmalarla devam edebilirsin. Elmalar, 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 elmalar. Erikler geldi. Şimdi elmalar, şimdi elmalar. Mükemmelsin, devam edebilirsin. İyi ki de sekiz bin aldık. Ekrana bak. Ekrana bak, dört şeker var. Çarpacak abi. Çarpacak abi. Hop, otuz iki bin yedi yüz otuz altı lira. Mükemmelsin tek seferde. Tek seferde otuz üç bin lirayı koyduk. Daha betimiz bitmiş değil. on spinimiz var. Hadi. Hadi abi müdahale gireceğim. sekiz spinimiz var. Yapar mı? Yapar mı abi? Yapar mı? Müdahale gireyim abi. Hadi. Lütfen devam et. altı spinimiz var. beş spin. Abi en çok sevdiğim oyun bu abi. Mükemmelsin, devam et, yeşillere bak. İşte bu son muzlar. Muzlar gelir, muzlar gelir. Evet, kalpler tekrardan devam edebilirse. Morlar kalpler, morlar kalpler. Anan avradını satayım. Artı beşimizi de aldık. Mükemmel oldu. on beş bin altı yüz lirayı da buradan tek seferde koyduk. Kazancımız kırk sekiz bin lira. Artı beşi de aldık. sekiz spin abi. İşte bu son. Pes etmeyeceksin abi. Bu taktiği kullanabilirsiniz dostlar. Kazanmak için gerçekten bu taktiği kullanabilirsiniz. Mükemmel oldu. İşte busun. İşte busun. Elmalar gelir mi? Geldi. Şimdi muzlar. Gelmedi ama beş spin var. Müdahalemi girdim. Ara ara bu şekilde müdahale girebilirsiniz. Yakaladık yine. Yine yakaladık. Üzümler. Ne gelir ne gelir, sıkışmaz umarım. Ah be. Neyse problem yok abi. yirmi dokuz çarpanla dört bin beş yüz yirmi dört lirayı da buradan cebimize koyduk. Kazancımız elli üç bin lira. üç spin elli. Anan avradını satayım, ekrana bak. Ekrana bak, anan avradını satayım. Kaç çarpan? altmış beş çarpanla da buradan on bin yüz kırk lirayı bence koyacağımızı koyduk. Alacağımızı aldık dostlar. Bence kâr cebe yakışır. Nerede nasıl çekilmeniz gerektiğini siz benden daha iyi biliyorsunuz dostlar. Videolarımı izleyerek nerede nasıl çekilmeniz gerektiğini gözlemleyebilirsiniz. Bence çok güzel kar yazdım. Bence çok güzel kar yazdım. Dostlar benden bu kadar. Kasamızı altmış yedi bin liraya kadar çıkarttık. Ben buradan kaçıyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum dostlar. Oynadığım linkleri de videomun altına sabitledim. Bilginiz olsun dostlar.